Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sade ve desenli yazmalara çok yakışacak çok güzel bir modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yanındaki zil işaretini de tıklayarak tümünü seçerseniz paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle buraya dağlarımızı çalışacağız zeminine. Üzerine de çok güzel bir model uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi buraya kaldığım yerden devam ederek başlıyorum. İlk başta başlarken beş tane zürafa ile başladım. Şimdi buraya dağımı tamamladıktan sonra altı tane zürafa yapıyorum. Arasında bir tane zürafa bırakacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. Buraya altı tane zürafamı yaptım. Şimdi oyamı çeviriyorum. Dilerseniz çevirmeden de çalışabilirsiniz. Ben çevirerek daha kolay çalışıyorum arkadaşlar. Hemen baştaki zürafaya batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Her bir zürafaya batarak tekrar üzerine zürafa yapıyorum. Buraya dört tane zürafa yapacağız. üç ve dördüncüyü yapıyorum. Arasında bir tane zürafa boşluk bırakıyorum. Şimdi tekrar çevirdim. Hemen baştaki zürafaya batarak tepesine bir düğüm attım. Bir sonrakine battım. Her sırada bir tane zürafa sayımız eksiliyor arkadaşlar. üç tane zürafam kaldı. Tekrar çevirdim.
Hemen zürafama batarak tepesine düğüm atıyorum. Sırasıyla her birine batıyorum. Tekrar düz yüzünü çevirdim. Hemen zürafamı batarak buraya düğümümü attım. Bu şekilde tek zürafam kaldı. Zürafama batıp geri dönüyorum. Hemen en son batmış olduğum zürafaya batarak buradan aşağıya iniyorum. İpimi çok gevşek bırakmıyorum. Bu şekilde dağımı tamamlamış oldum. Tekrar buraya altı tane zürafa yapacağım. Arasında bir tane zürafa bırakarak yine dağlarımı oluşturacağım arkadaşlar. Dağlarımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerini yapmaya başlayalım. Hemen dağıma başlamış olduğum zürafaya batarak buraya düğümümü atıyorum. Dilerseniz tek renk olarak da çalışabilirsiniz bu modeli. Ben burada iki renk kullanacağım arkadaşlar. Ama daha sade de hazırlayabilirsiniz. Şimdi sırasıyla her bir zürafanın içine batarak üzerine zürafa yapıyorum. Tepedeki zürafama batıyorum. İlk yarısını yapmış olduk. Şimdi tepedeki zürafama tekrar batarak üzerine bir daha zürafa yapıyorum. Düğümüm tam ortada oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer yarısını yapacağım. Hemen bir alttaki zürafaya batıyorum.
Bir alttakine hemen battım. Sırasıyla her bir zürafaya batarak aşağıya iniyorum. Bir alttakine battım. Hemen aradaki zürafama batıyorum. Bir sonraki dağımın ilk zürafasına geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Sırasıyla her bir zürafaya batarak üzerine zürafa yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde diğer dağlarımı da yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerine modelimizi uygulamaya başlayalım. Hemen baştaki dağımı bırakıyorum. Yanındaki dağımın en tepesi değil de bir alttaki zürafasına batarak buraya düğümümü atıyorum. Bu şekilde buraya düğümümü attım. Hemen tepesindeki zürafayı bırakıyorum. Bir alttaki zürafaya batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu büyüklükte buraya bir yuva oluşturdum. Şimdi yuvamın içine batıp buradan geri dönüyorum. Ve buraya pırpır yapmaya başlıyorum. Bu büyüklükte bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde toplamda on bir tane olacak şekilde pırpırlarımı yapıp tamamlayacağım. on bir tane pırpırımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi oyamın ters yüzünü çeviriyorum. En baştaki pırpırıma batarak buraya hemen düğüm atıyorum. Bir tane pırpır bırakıyorum. Bir sonraki pırpırın içine batarak bir yuva oluşturuyorum. O büyüklükte. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir tane pırpır bırakıyorum. Bir sonraki pırpıra batarak yuvamı oluşturuyorum. Yuvalarınızı ne kadar eşit yaparsanız içerisine sığacak sık iğne sayısı da eşit olacağından daha muntazam gözükecektir arkadaşlar. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Arada birer tane pırpır bırakarak yuva oluşturuyorum buraya. Toplamda beş tane yuvamız olacak. Hemen sondaki pırpırıma batıyorum. Bu şekilde buraya beş tane yuva oluşturmuş oldum. Şimdi oyamın düz yüzünü çevirdim. Hemen yuvamın içine batarak boş bir düğüm atıyorum ve sık iğne yapmaya başlıyorum. Sık iğnenin püf noktası var mı diye soran arkadaşlarımız var arkadaşlar. Yani düğümlerinizi ne kadar dikkatli atarsanız şu şekilde bakın.
Dilerseniz bunu zürafa şeklinde yapabilirsiniz. Daha gevşek sık iğne yapabilirsiniz. Daha sık yapabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Fakat tek yapmanız gereken düğümlerinizi sıkarken ya da yaparken dikkatli ve yavaş bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bazen ipler tersine dönebiliyor hızlıca yaparken. Buna dikkat edin arkadaşlar. üç oldu. Dilerseniz yuvanızın ipini iki kat yapabilirsiniz. Daha kalın ve daha gösterişli olması için, sık iğnelerin daha düzgün durması için. Ama ben genelde tek kat üzerine çalışıyorum. beş. Eşit yapmalısınız. Birini büyük, birini küçük, birini gevşek, işte birisini daha sık şeklinde yaptığınızda muntazam gözükmeyecektir tabii ki. Sanırım dokuz oldu. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Buraya dokuz tane sık iğne sığdı. Dilerseniz birazcık daha sıkıştırıp onu da yapabilirsiniz. Hemen ben bir diğer yuvama geçiyorum. Tabii bu sayı yuvalarınızın büyüklüğüne göre değişebilir. Bu şekilde geçişimi yaptım ve sık iğnemi yapmaya devam ediyorum. Bakın bu şekilde az önceki gibi ters dönebiliyor. İpinizi düzeltip daha sonra sıkmanız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir tane daha yapıyorum ve dokuz.
Hemen bir sonraki yuvaya geçiyorum. Bu şekilde diğer yuvalarımı da sık iğnesini yapıp tamamlayacağım. Diğer yuvaların sık iğnesini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Yine son yuvamın sık iğnesini tamamladıktan sonra pırpırımın içine batarak buraya düğüm attım ve ipimi kopardım arkadaşlar. Hemen hemen her yuvamın içinde dokuzar tane e, sık iğne oldu ve modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.